Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Eğer bu video ile bizi bulduysanız benim adım Hayriye, oğlum Bora. Şu anda 31 aylık ve şu an kahvaltı faslındayız. <laughs> Geçelim videomuza. Boracık birazcık hasta. Dualarınızı bekliyoruz. Çok böyle ağır bir hastalık atlatmıyoruz ama yine de bir tıkanıklığı var. Anneciğim şu müziği ben birazcık durdurabilir miyim? Bir konuşayım, ondan sonra müziği geri aç. Şu anki hastalık durumumuz şöyle. Geniz akıntısı var. Allah'tan bugün burun akıntısına çevirdi. Dün çok tıkalıydı çünkü. Ateşimiz olmadı. Öksürük olmadı. Sadece böyle hani o gıcıklığa bağlı hafif böyle öksürük tarzında böyle <laughs> diye atmaya çalışma tarzında bir şey vardı. Ama şu anlık yok sabah kalktığından beri. Şu an akıyor. Akması iyi bir şey. Akarsa atacaktır. O videoyu araya koyacağım. Sabah Baby Vac'la çektik. Güzel serum fizyolojikle yıkadık burnunu ve Baby Vac'la çektik. İnanın o kadar rahatladı, o kadar fazla sarı sümük çıktı ki size anlatamam. Biz birazdan koyacağım o kısmı. Gün içinde de yaparken göstereceğim. Günde 3 defa yapacağız. Güzel çekeceğiz. Çünkü onu çektikçe çocuk rahatlıyor inanın. Birazdan ekleyeceğim. Eğer böyle hani o tarz sümük vesaire görmeye dayanamıyorsanız orayı birazcık atlatırsınız. Bu çok rahatsız edici bir şey değil. Hani sonuçta şeyin içinde duruyor da yine de tabii ki rahatsız olanlar olabilir.
Biliyor musunuz çıkan sümüğü? Yani inanamazsınız ya. Sarı sarı.
Bize şu an durumlar böyle. Dediğim gibi ateşimiz yok. Geniz akıntısı şu an burun akıntısına vurduğu için olabildiğince onu temizlemeye çalışacağız ve mikropları bir şekilde atmaya çalışacağız. Hatta Bora ne kadar cesur olduğunu size gösterecek videoda öğlen vakti yaptığımızda. Bir de şimdi bir şey hazırladım, tepsi hazırladım. Bir tane şeyin içine koydum her şeyi, gün içinde neler veriyorum diye. Alarmını da kuruyorum zaten hepsini unutmayayım diye. Ondan sonra güzelce doğal yollarla hastalığımızı ilk önce atlatmaya çalışacağız. Her zaman benim zaten yapmaya çalıştığım şey bu oldu. Bora 2,5 yaşına gelene kadar. Hep böyle doğal yollarla yapmaya çalıştım. Bu zamana kadar sadece bir kez antibiyotik kullandık. Bir defa o da çünkü orta kulak iltihabı olmuştu ve bir hafta aralıklarla 2 defa üst üste olmuştu. Bundan kaynaklı da antibiyotik kullanmak zorunda kalmıştık. Onun dışında antibiyotiksiz atlattık her zaman.
Bu çok büyük bir araba. Araba buradan gidemiyor.
Çünkü evet aşkım o çok büyük, o burada kalsın. Sen bunlarla oyna. Bir yandan da pankek al. Bu yüzden de arkada da şarkı çalıyor. Umarım size çok etkilemiyordur. <laughs> Zaten alışıksınız bu şarkılara. Bir videomda size bahsetmiştim hatta doğal yollarla Bora'ya neler hani veriyorum, bağışıklığı nasıl güçlendiriyorum diye. Şu an tam sırası olduğunu düşünüyorum bunu göstermenin. Çünkü direkt uygularken size göstereceğim. Kullanımlarını nasıl kullanıyoruz, gün içinde hangi saat dilimlerinde kullanıyoruz onu göstereceğim. Tabii ki ben doktor olmadığım için bunları siz mutlaka alın böyle kullanın diye bunu paylaşmıyorum.
Ben Bora'ya nasıl doğal yollarla bağışıklık güçlendirmek ya da hastalığı daha kolay atlatmaya çalıştığımı size anlatacağım. O yüzden onu da bir not düşeyim.
Anne ben bu yaptım şarkıyı durdurdum.
Mutlaka doktorunuza danışın.
Şey yaptım. Durdurdum bu yaptım.
Öyle, sağ ol anneciğim, sağ ol. Öncelikle hastalıklarda ne yapıyorum? Bol su. Olabildiğince su içirmeye teşvik ediyorum arkadaşlar. Bora dün mesela sabah ve öğlen inanılmaz az içti. Bir bardağı bitiremedi. Ama sonrasında biraz böyle şey yaptı artık.
Ve sonra da markete gittik.
Yedikleri onu çok susatmaya başladı. Bol bol içti benim oğlum.
Markete böyle böyle daire şeklinde bir bardak vardı. Onu eve götürdük ve içmeye çalıştım ama çalıştım ama kıyıldı yenisi.
Yenisi kırıldı. Olsun. Daha dikkatli olursun bir dahakine annem. Senden kıymetli değil yavrum.
Bir de küçüğünden daire
Evet. Ah, ıhlamuru unuttum. Ben dur ıhlamuru getireyim. Köy ıhlamuru. Güvendiğim markalardan da alıyorum da bunu eşimin arkadaşı getirmişti köyden. Bunu demledim. Boğazını yumuşatır, balgam atmasını kolaylaştırır hani diye. Karadut veriyorum. Ne diyordum ben? Bol su diyordum. Şöyle koyabilir miyim?
evet.
Bol su kesinlikle çok önemli arkadaşlar hastalıkta. İsterse ishal kusma olsun, isterse işte solunum yolu enfeksiyonu olsun. Oy yavrum benim, hayatımın aşkı. Mutlaka bol su içirmek çok önemli. Tabii ki içmeyenler olabiliyor. Dediğim gibi dün mesela oh, bu çocuk çok güzel. Dün mesela Bora öğlene kadar sadece böyle yarım bardak içti. Onun dışında hiç içmedi. Ben biraz böyle hani zorlamamla kaşık kaşık yutkunamıyordu çünkü. Allah'tan boğaz spreyimiz vardı da onu yaptık. Bayağı yumuşadı boğazı. Ondan sonrasında akıntısı da işte hani gün içinde seyri değişti derken akşamüstü bayağı içti. Günü dengelemiş olduk çok şükür. O yüzden olabildiğince su içirmeye çalışıyorum. Güzelim, güzelim canım oğlum. Onun dışında ıhlamur, dediğim gibi ıhlamurları sabah ya da akşam tercih edebilirsiniz.
Bak, bak.
Evet anneciğim, leke oldu ya maalesef, tişörtüm leke oldu. Ben ıhlamuru şu şekilde yapıyorum. Önce suyu kaynatıyorum. Kaynatıp altını kapattıktan sonra bir tutam, artık bardağına göre bir tutam ıhlamuru, özellikle çiçek ıhlamur çocuklarda daha faydalı. Döküp onu ağzına bir kapak kapatıp 5 dakika demliyorum. Ondan sonrasında süzüp içiriyorum. Bora şu anda 2,5 yaşında olduğu için ben ona bir çay bardağına yakın içirebiliyorum. Ama doktorunuza yine danışın arkadaşlar. İçine bal ya da şeker kesinlikle katmıyorum bu arada.
But boyu çok kötü.
Bal sıcakla temas etmese daha iyi olur. İyi bir balınız varsa tabii ki olabilir ama bu tarz Bu tarz böyle geniz etidir, sinüzittir, akıntıdır, alerjik çocuklarda bal önerilmiyor.
Çok kötü. Bu da Bu da seyit düşmez.
Öğrendiğim bir bilgi. Bunu da araştırabilirsiniz. Bana çok mantıklı geldi gerçekten. Hani böyle bir videomda da anlatmıştım size. Hani öksürdüğünde şey yaptığında hemen bala başvururuz ama o daha çok tıkıyormuş uzun zamanda. O yüzden de bal da hani şu anda kullanmıyorum. Hani tabii ki kahvaltısında bal tüketiyorum ama hani ıhlamurun içine tükettirmiyorum. Balı da şu anda 2 gündür mesela vermiyorum. Normalde bir yaş üstüne bal çok faydalıdır. Ama hastalık döneminde çok öyle üst üste yoğun bir şekilde sürekli bala maruz bırakmıyorum. Evet. Bora kahvaltısına devam ederken ben de şu takviyeleri getirdim. Size göstereyim. Öncelikle elime bu geldi. Sambucol. Sambucol karamüver. Normalde üstüne 3-10 yaş yazıyor ama bu tarz şeylerin, takviyelerin onay alabilmesi için, sert şey alabilmeleri için, yürürlüğe geçebilmesi için 4-10 yaş ibaresi bulunması gerekiyor.
Anne, nerede küçük arabamı sürdüm?
Ama doktorunuza danışarak doktorunuz en iyi doğrusunu bilir, hani yaş aralığını. O yüzden kullanabilirsiniz. Yorumlarına bakmıştım zaten, birkaç böyle güvendiğim insan da kullanıyordu. O yüzden bunu almıştım. Bu bağışıklık güçlendirici güzel bir karamürver ekstresi.
Anne, sen bana bu seviyeyi verir misin?
İçi, efendim anneciğim? Onu kahvaltın bitince anneciğim, o buraya sığmaz ki. O büyük onlar. İçinde karamürver meyve suyu konsantresi ve C vitamini var. Gayet güzel, tadı da güzel. Bora seviyor bunu. Böyle mor renkli. Değil mi Bora? Bu çok güzel. Bunu seviyorsun sen.
Çok güzel. Bu öğrende büyü yap.
Öğlen vereceğim bunu. Şimdi değil. Hı.
Ben de bu kutuya bakayım.
3-4 yaş çocuklara günde bir ölçek, 4-10 yaş çocuklar için de günde 2-6 ölçek arası diyor. Dediğim gibi yine <laughs> doktor tavsiyesi ile kullanmanız her zaman çok daha iyidir.
Günde iki yaşında bu benim için kadar yüzüne bunu koyamıyoruz.
Probiyotik, NBL probiyotik Kids kullanıyoruz. Çiğneme tableti.
Sana koyamıyoruz.
Bundan önce Enterogermina kullanmıştık. Enterogermina Kids.
Ben de söylüyorum.
Enterogermina direkt içilebiliyor. Meyve suyuna falan sıkılabiliyor. Bu çiğneme tableti. Bora artık büyüdüğü için doktor hani buna da geçebilirsiniz dedi. Bora buna çok yani bayıldı. Ayıcıklı şeker diyoruz biz buna. Ayıcık şeklinde çünkü içindeki çiğneme tabletleri. Probiyotiğin birçok yararı var ama her probiyotik de aynı şeye etki etmiyor arkadaşlar. Onu da kesinlikle doktor tavsiyesiyle almanızı öneriyorum. Biz bunu şeyden dolayı almıştık. Antibiyotikten sonrasında ver anneciğim. Antibiyotikten sonra mutlaka antibiyotik kullan, çok yaşa anneciğim. Antibiyotik kullanırken mutlaka probiyotik de kullanmak gerekiyor. Çünkü antibiyotik yararlı bakterileri de öldürüyor, zararlı bakteri öldürürken. Bu yüzden de bunu dengelemek adına mutlaka probiyotikle onu desteklemek gerekiyor. En az 2 ay kullanmak gerekiyor. Biz de 2 aydır, yani 1,5 aydır kullanıyoruz. Bu ikinci şişemiz. Bir ayı bitirdik. İkinci şişesine geçtik bunun da. Bunu da şu anda hala kullanıyoruz.
Anne ayı mı?
D vitamini. D vitamini gerçekten çok önemli arkadaşlar. D vitamini eğer kan değerleriniz yüksekse bağışıklığınız yüksek demektir. Ama düşükse bağışıklığınızda bir problem var demektir. Doktorumuz bize bu şekilde söylemişti. Şu anda biz buraya 1000 ünitelik olandan kullanıyoruz ve Ocean'da temiz içerikli. Bunları gösterdiklerim hepsi temiz içerikli zaten. Bu Ocean'ın D vitamini buna ünite ünite oluyor. Yaşa göre, kiloya göre ayarlanıyor. Onu da dediğim gibi mutlaka doktora tabii ki danışırsınız. Biz 2 yaşından itibaren 1000 üniteliğe geçtik. İlk başta 400'le başlamıştık. Sonra 600'e geçtik. Şimdi 1000 kullanıyoruz. Hastalık döneminde ama 2 katına çıkartıyorum.
Ben de bu.
İyice böyle etki etsin diye.
Ben de
Şu Imumax Baby Spray bizi gerçekten çok kurtaran mükemmel bir sprey. Bunu biz çok geç keşfettik. Yine bunu da orta kulak iltihabı olduğunda Instagram'da sorduğumda, hani boğazında çünkü çok kötüydü.
bütün dörtlük
Instagram'da sordum, dedim ki hani sizin çocuklar hastalandığında, boğazı acıdığında siz ne veriyorsunuz? Çünkü Bora ilk hastalandığında gerçekten çok böyle boğazı yutkunamıyordu.
Hop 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 hop.
Ve birçok kişi yani bunu yazmıştı, bunun resmini atmıştı, biz bunu yıllardır kullanıyoruz diye. O yüzden ben sizlere güvenerek bunu aldım ve gerçekten çok iyi çıktı. Hiç bu kadar beklemiyordum bir spreyin bu kadar etki edeceğini. Yani bunu iki defa sıktık ve sıktıktan sonra çocuk yutkunmaya başladı ve bir şey yemeye başlamıştı.
Burada bir uyanıklık var arkadaşlar.
Bunda da yine hemen hissettiğim anda direkt başladım ve ilk işte dedim ya size su içemiyordu diye sıktım ya, anında su içmeye başladı çocuk. Öyle bu gerçekten çok güzel bir sprey. Bunu da bir eczaneye bakarsınız. İnternetten de var. Ben internetten aldım ama internetten genelde güvenmiyorsunuz.
Gel gel gel.
O yüzden hani ben güvenli satıcılardan alıyorum, tercih ediyorum. Eczanede çünkü çok pahalı ama tabii ki en güvenlisi yine de eczaneden almaktır. Onu da söyleyeyim. Bunu da bir şey yapabilirsiniz, yani bakabilirsiniz, çok güzel. Ama bunun imumax Baby Kids yazanı. Şimdi imumax sprey var, o yetişkinlere göre.
Çocuk bir çocuk.
Ona bir dikkat edin yani mutlaka. Udi hindi yağını biz 1 yaşında keşfettik.
Bekliyor.
Birkaç tane böyle takip ettiğim güzel sayfalardan keşfettim. Çocuğuna doğal yollarla böyle tedavi yapan annelerden. Udi hindi yağının şifasını araştırmanızı mutlaka öneriyorum. Yanlış bir şey söylemek istemem şu anda. Siz kendiniz bakarsanız daha iyi olur. Her yerde yazar. Ki benim profilime girin. Instagram Hayriye Aslaneli. Öne çıkanlarda var bağışıklık kısmında udi hindinin nelere yaradığını, neden kullandığımı ve nasıl kullandığımı hepsi yazıyor. Bir çay kaşığı veriyorum ben Bora'ya ama hastalığında sabah akşam böyle yarım çay kaşığı, bire yakın veriyorum. O yüzden de bunu bir araştırmanızı öneririm. Gerçekten fayda etmediği hiçbir şey yok.
Peygamber Efendimizin bile hadislerinde geçen bir yağ.
Ama ama.
Gerçekten çok şifalı. Ben ne zaman Bora hastalandığını hissettim ya da ne zaman böyle bir topluluğa girdik hemen ben bundan bir çay kaşığı veriyorum. Normalde 21 gün boyunca kullanıp bütün vücuttan atıyorsunuz bütün her şeyi ama biz o kadar böyle uzun süre kullanmadık hiçbir zaman. Öyle yapan da var. Ama ben daha çok hastalandığında kullanıp bırakma durumunu yaptım. Ama gerçekten ne zaman kullansam da şifasını gördüm çok şükür bin şükür. Şu anlık buradakiler böyle. Diğerlerini de birazdan anlatırım. Ben gün içinde bunları veriyorum. İlk başta sabah uyandığında normalde demir ilacı var ama demir ilacını hastalıkta önermiyor doktorlar. Onu da yine doktorunuza bir danışırsınız. Demir ilacı hastalık döneminde bağışıklığı baskıladığı için, bazı hücreleri baskıladığı için o yüzden savaşmasını engelliyor. Bundan dolayı da demir ilacı kullanılmıyor. Kullanılması önerilmiyor hastalık döneminde. Hastalık biter bitmez tabii ki kullanmaya başlayabilirsiniz. Ona ara verdik. Onun dışında işte sabah kalktığımda hemen kahvaltısını güzel hazırlıyorum. Dediğim gibi ıhlamurunu veriyorum. Kahvaltıdan sonra bir yarım saat sonrasında balık yağı veriyorum. Balık yağı soğuk zincir buzdolabında kalması gerekiyor. O yüzden getirmedim. Balık yağını da verirken göstereceğim size. Vereceğim çünkü yarım saat sonra kahvaltıdan. Ondan sonrasında oh canımın içi. Balık yağından bir 15-20 dakika sonra da D vitaminini ve probiyotiğini vereceğim. Ondan sonrasında udi hindi yağını vereceğim. Saat 3 gibi sambucolünü vereceğim. Aparat bu arkadaşlar. Baby Vac adı. Bizim biraz böyle su içinde beklediği için çok küçükken kullanıyorduk çünkü biz bunu. Böyle hafiften kararma oldu ama yine de iş görüyor.
Çok iyi bir fikir.
Şimdi size nasıl çalıştığını mekanizmasını göstereceğim. Süpürgenin ağzını alıyorsunuz. Şöyle süpürgenin ucuna şu kısmı takıyorsunuz.
Ve
Süpürgeyi bu şekilde taktınız. Böyle buraya taktınız. Bir de böyle bunu al.
ben bilmiyorum, anlatabilir miyim?
Bir dakika anneciğim. Bir dakika anneciğim. Bunu bir de böyle anneler şeyden dolayı çekiniyorlar. Süpürgeye takıyoruz, pis şeye takıyoruz diye ama bu süpürgenin tek amacı vakumlamak. Yani çocuğunuzun burnuna herhangi bir şey girip çıkmıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım. Tamam.
Bakın. Herhangi bir süpürgeyle alakalı bir şey yok.
Bir küçük, bir küçük, bir küçük, bir küçük, bir küçük, bir küçük, büyük, bir küçük, bir küçük.
Göstereyim şöyle. Ve ben daha sadece birkaç saat önce çekmiştim. Şu anda bu kadar geldi tekrardan arkadaşlar.
Ben ya.
Kutusu da bu arkadaşlar. Baby Vac böyle yazılıyor. İçinden de o şu an yıkadım astım. Bir tane yedek uç, bir de içini temizlemek için temizleme şeyi çıkıyor. Bunu da kesinlikle bir araştırmanızı öneririm. Aşağıya zaten ben link bırakıyorum hep biliyorsunuz. Oradan bir inceleyin derim. Kış gelmeden, fiyat artmadan bir bakın. Gerçekten çok rahatlatan, yani gerçekten iyi ki almışım dediğim bir ürün yani kesinlikle. Şuranın haline bakar mısınız? Dün bir anda şey kırıldı, beyaz kırıldı, pekmez karışımı, her yer yapış yapış oldu, her şey düştü. Neyse ben size göstereyim dedim şimdi şunları. Bora'nın bu kısım, Bora'ya ait bir dolap burası. Üst tarafta tabak çanak var, burada da gıdaları var. Şurada tahin.
Anne, anne, anne. Şurada baya var, baya anne.
Efendim anneciğim. O boya değil anneciğim, o başka bir şey ama oynarız şimdi. Tahini bu marka şu an kullanıyorum. VFood ve bunu dönüşümlü kullanıyorum. Çörek otu yağı yine Katre Şifa markasının.
Ben de bir de çekmeye dedim. Çünkü anne.
Bu bildiğiniz özü ve gerçekten de sertifikalı bir marka.
Yapamıyorum. Bir de çekmek istemiyorum.
Organik. Ah, tamam Boracığım, istemiyorsun. Ay yoruldum vallahi, yoruldum sana laf anlatacağım diye Bora. Ondan sonra şunu ben kendime aldım ama çok kullanamadım kendime bakamadığım için. Ama içeriği gerçekten mükemmel. Bakar mısınız? Bütün mor meyveler var. Anneciğim yavaş bebeğim. Yani gerçekten şifa olan bütün her şey içinde, şöyle yakından göstereyim size. Pekmez, bildiğiniz üzüm pekmezi gibi tadı. İçimi de kolay. Gayet güzel. Sabahları bir yemek lazım da işte. Perişan oldu her yer. Şu Bora'nın değil. <laughs> Bakın tahinler bizde yedeklidir her zaman. Bal da aynı şekilde. Şunu şöyle yapayım. Normalde balı şey kullanıyoruz. Yüksek yayla balını kullanıyorum. Şu en köşedeki. Ama orada çok zam geldiği için yayla ve ova aldık. Bu da iyi. Bu da güzel yani sıkıntılı değil. O yüzden bunu da kullanabiliriz. Diğer size göstermek istediklerim de bunlar da. Ha bak şeyi unutmuşum. Çam kozalağı şurubu. Ya benim zaten Instagram profilime girseniz bunların hepsi ayrıntılı. Her şeyi var öne çıkanlarda bağışıklık kategorisinde. Bu çam kozalağı şurubu, bunu da Bora'ya verdim ben dün yatmadan, öksürüğü kesilsin, yani öksürük olmasın diye. İçinde çam kozalağı suyu var, organik elma suyu konsantresi ve limon suyu var sadece. Tadı inanılmaz güzel, bal gibi tadı var. Şu an böyle olmasının sebebi de bizim bu 6 aydan daha da çoktan beri açık. Normalde açtıktan sonra 6 ay içinde tüketirseniz daha sağlıklı deniyor. O yüzden muhtemelen çok aşırı faydası kalmamıştır bunun ama işte kavanoz büyük olunca ve hastalıklı çok uzun, çok şükür Rabbime sürmeyince bitmiyor. O yüzden arada bir tüketmek lazım bunu şifa niyetine ailecek. Unutuyoruz işte, hastalık olunca aklımıza geliyor.
Çinko yine temiz içerikli bir çinko takviyesi arkadaşlar. Bunu 1,5 yaşında falan bir rahatsızlanmıştı. Viral enfeksiyon geçirmişti. Viral bir hastalıktı. SRP'si falan yükselmemişti ama bağışıklığı düşmesin, toparlasın diye çinko vermişti hoca. O farklı bir şey yazmıştı ama ben araştırıp temiz içeriklerini bulup sorup tekrardan kullanmıştım. Bu da gayet güzel bir çinko takviyesi. Eğer doktorunuz çinko önerdiyse bu markaya bakmanızı öneririm. Peki benim kendime kahve yapıp mutfakta bırakmam buz gibi olmasa ne diyorsunuz? O güzel oğlum, canım oğlum.
Bir tane.
Bir tane, bir tane. Gibi balkonda tabii perişan arkadaşlar. Şurada karşıda bir tane kedi var. O kadar tatlı ki.
Göremiyorum tek güneşi.
Nasıl göremiyorsun? Burada ya işte annem yukarıda. Her zamanki kedimiz var ya, kafanı havaya kaldır. Bak bak. Buralarda bir el atmam, toplamam lazım. Bugün aslında çok işim var da Allah'tan yemeğim var, ona güveniyorum. Bora şimdi burada kitap okumamı istedi. Oğlumla güzel bir ortam yaptık şu an balkonda. Ne kadar ortam olursa <laughs> çamaşırlardan. Güzelce oğlumla kitap okuyacağız. Şimdi kitap okuma vaktimiz.
Çaya hasta olmuş, ayağına takılmış ve sonra da babası gelmiş.
Heh. Oo. Eyvah.
Ve sonra da iyi öğretmenin bir yolunu bulmuş. Ve sonra bitti.
Boracık boyama yapmak istedi. Şimdi boyama kitabını, sulu boyasını ve parmak boyalarını güzelce getirdim. Masasını ben bu köşeye koymuştum. Şu petek temizliğinden sonra onu da bahsetmedim size galiba, değil mi? Ben petek temizliği yaptırdık. Ondan sonrasında şimdi oğlum güzelce boyamasını yapacak. Ben de inşallah videonun editini <laughs> halledeceğim. Heh, benim oğlum çok güzel boyama yapıyor. Oo. Gerçekten çok güzel yapıyorsun Bora. Yani böyle bir şey vardı evde. Saksı tarzında. Bütün kalemlerini de buraya koyduk. Pembe olmasaydı iyiydi. Eve hiç uymuyor şu an. Pembe olmasından dolayı değil de eve hiç <laughs> uymadığından biraz tuhaf oldu ama olsun. Renkli bir şey olmaz. Açısını şimdi değiştirdim. Böyle yaptım. Çünkü çok böyle duvara bakar oldu. Böyle en azından şöyle ferah olsun. Daha şey olsun. Oraya sıkışmış gibi hissetmesin diye. Şimdi boyamaya devam ediyoruz. Şimdi D vitaminini yaptım. Bir de şeyi verdim. Probiyotiği verdim. Boğaz spreyini sıkacağım şimdi. Boğaz spreyinin şişesi böyle bir...
Bitti. Teşekkür ederim.
Rica ederim oğlum, ne demek. Sprey sıkıyorum arkadaşlar. Spreyin ucu bu şekilde. Evet Boracık, aç bakalım ağzını. 1, 2, kocaman aç. 3. Bu kadar.
Yine.
Yine mi? <laughs> Çok mu güzel tadı?
Çok güzel.
Seni yerim. Akşam bir daha, tamam? Akşam hatırlat bana, bir daha yapalım ömrüm.
Tamam.
Boyama faslımızı bitirdik. Ellerimizi yıkadık. Şimdi bu hatırlarsınız bu şey derginin içinden eşleştirme kartları çıkmıştı. Biz onu kendimize göre uyarladık. Şimdi normalde arkasını kapatıp bulmak gerekiyor ama biz daha basitleştirdik bunu. Boracığım şimdi sıra sende. İki tane aynı olanı bul bakalım. Onun aynısı nerede hayatım?
Evet, işte buldum. Hı. Hangisini bulayım bir bakayım. Dur şöyle düzeltelim. Heh. Ben de <laughs> kalp tutan Minki mi?
Kalp tutan Minki'yi.
Tamam, bulduk. Kalp tutan Minki. Koy bakalım, bunu da koyduk. Sıra sende. Hadi bakalım. Böyle bir oyun oynuyoruz şu anda.
Hop. Havuçtan Tinky.
Gözlerinden kalp çıkan kukuli. Gözleri kalp olan kukuli. Bul bakalım aynısını. Evet, buldun. Tebrik ederim seni. Akşam oldu. Yine biliyorsunuz ki bizim klasik böyle ışıksız halimiz. Artık alıştınız bence. Maalesef bizim videoların sonları ve başları genelde böyle oluyor.
Ve sonra da
Videoyu ben burada kapatacağım. Yarın için yeni bir vlog başlatacağım. Çünkü yeni bir durumumuz var acil bir şekilde. O yüzden onunla ilgili de yarın bahsedeceğim. Zaten yarınki videonun tamamı bununla alakalı olacak. Pazartesi ya da çarşamba yüklerim diye düşünüyorum. Yetiştirebilirsem bir hastane işimiz var. Bir gece kalacağız. Dediğim gibi bir sonraki videoda inşallah hayırlısıyla anlatmış olacağım size. Umarım videoyu beğenmişsiniz ve faydalı bulmuşsunuzdur. Olabildiğince böyle bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Bora ile ilgili, Bora'ya kullandığım şeylerle ilgili bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Ayrıntılı bilgilerini, daha çok böyle ayrıntılarını nasıl kullanıyorum, ne kadar kullanıyorum vesaire. Onların hepsini Instagram'da da bulabilirsiniz. Öne çıkanlarda hepsi mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.